Ben değilim pop meraklısı rapçiler kadar yırtık bel altması, hepsinden üstünüm, sebebi şu: ben orijinalim, onlar yapması.
Selamünaleyküm.
Kolay, kolay gelsin abi.
Eyvallah abi, geçmiş olsun.
Nasılsın abi?
İyi abi, sen nasılsın?
Evet, sağ ol.
Abi o arabayı biraz geri alsaydın yer sökmeden. Bak bu dolum var burada.
İki dakika işim var abi zaten.
Abi iki dakika işim var, dolumu biliyorsun değil mi? En tehlikeli şey burası.
Orada bir işim yok zaten abi.
Bak yerler bile benzin şey.
Yok, orada bir işim yok abi. İki dakika arabanın içinde işim var.
Bir kıvılcım alsa yallah.
Kıvılcımla işim yok abi, lastik değiştiriyorum ben.
Abi işte öyle deme.
Abi lastiğin çöp. İyi ki yanında lastik getirdim, değiştiriyorum bunu abi. Ben seni takip ediyorum, tamam abi. Şimdi müşteriyle beraber A T M'ye gidiyoruz. Takip edeceğim ona. Abi bereket versin.
Tamam mı? Çok sağ ol abi.
Geçmiş olsun, görüşürüz.